Merhabalar sevgili Lebib Yalkın aboneleri. Ben Mevzuat Dergisi Editörü Gökçe Işık Coşkun. iki bin yirmi üç yılının hepinize sağlık, huzur, mutluluk getirmesini diliyorum öncelikle. Bugün Ocak ayı söyleşimizi Musa Çakmakçı ile yapacağız. Ee, söyleşi konumuz yıllık izinlerin kullandırılması hakkında. Merhabalar Musa Bey, nasılsınız?
Merhabalar Gökçe Hanım. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Bu izleyicilerin yeni yılında sağlık, huzur, mutluluk içerisinde geçirmesini temenni ediyorum.
Bize, bize kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii Gökçe Hanım. Ee, ben Anadolu Üniversitesi İşletme Bölümü mezunu olup mezuniyetten sonra insan kaynakları alanına yöneldim. Kurumsal birçok firmada İ K yöneticiliği yaptıktan sonra e, İ K direktörlüğünden sonra iş ve sosyal güvenlik uzmanlığı olarak serbest danışmanlık yaptım. Bunlar Türkiye'nin çok önemli sektörlerindeki e, firmalardan oluşmaktaydı. E, daha sonra e, sosyal güvenlik hukuku alanında danışmanlığa devam edip insan kaynakları birim uygulamalarını, hukuki denetim, insan kaynakları, iş hukuku, personel bordro, özlük işlemleri eğitimleri, insan kaynakları yönetim sistemi kurulması, İ K süreçlerinin revize edilmesi, firmada özlük birimlerinin kurulması ve süreçlerin yönetilmesi, tüm insan kaynakları mevzuatı ve fonksiyonlarını alanında danışmanlık, eğitim hizmetleri verdim. Birçok e, mevzuat alanında da birçok mevzuat dergi, internet sitesinde ve hakemli dergilerde makale yayınlanmıştır. Şu anda da iki bin on sekiz yılından beri e, Brothers Partners'ın e, iş ve sosyal güvenlik uzmanı ve denetim bölümü direktörü olarak çalışmaktayım.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Söyleşimize geçelim o zaman. İlk sorumuzla başlayalım. Yıllık ücretli izin süreleri kaç gündür? Yıllık ücretli izinler kaça bölünebilir?
Evet, yıllık izinle ilgili tüm konular dört bin sekiz yüz elli yedi İş Kanunu'nun elli üçüncü maddesi ve altmışıncı maddeleri arasında düzenlenmiştir. elli üçüncü maddede yıllık ücretli izin gün sayıları işçinin kıdemine göre belirlenmektedir. İş yerindeki kıdemi bir ile beş yıl olan işçi için on dört gün, iş yerindeki kıdemi altı ve on dört yıl olanlar için yirmi gün, iş yerindeki kıdemi on beş yıl ve daha fazla olanlar için yirmi altı günden az yıllık ücretli izin verilemez. on sekiz ve daha yukarı küçük yaştaki on sekiz ve daha küçük yaştaki işçilere, elli ve daha yukarı yaştaki işçilere verilecek yıllık ücretli izin süresi yirmi günden az olamayacaktır.
Teşekkür ediyorum. Peki, e, işveren tarafından işçiye on günden az sürede yıllık izin kundur-, kullandırılması haklı fesih sebebi midir?
Rica ederim. Yani bununla ilgili e, Yargıtay kararlarına bakmamız gerekiyor. E, en son çıkan İstanbul Van Bölge Adliye Mahkemesi kararında E, konuyla ilgili işverenin yasal düzenlemeye aykırı yıllık izin kullandırılmasını davacı işçi yönünden haklı fesih sebebi olduğu ve kıdem tazminatına hükmedilmesi gerektiği yerinde bir karar aldı. Burada yıllık izinlerini parça parça ve on günden aşağı sürelerde kullanma talebi işçiden gelmemesi ve işverenin yasal düzenlemeye aykırı yıllık izin kullandırılmasının işçi yönünden haklı fesih sebebi olduğunu kabul ettiğini hüküm altına alınmıştır. İşçi talep ettiği zaman iznini e, işverenin yönetim hakkı kapsamında uygun göreceği bir zamanda kullandırılması gerekiyor. Eğer iş, işveren işçinin talep ettiği izni kullanmazsa, kullandırmazsa işçiye dört bin sekiz yüz elli yedi İş Kanunu yirmi dörde iki F maddesi, yani çalışma koşullarına uymamadan dolayı işçinin haklı nedenle fesih hakkı doğacaktır.
Peki işçi çalışırken izin kullandırmak yerine ücret ödenebilir mi?
Evet, bu da güzel bir soru. Bunu da zaman zaman birçok uygulamalarda görmekteyiz. İşçi yıl boyunca çalışan işçi gerek ruhsal gerek fiziksel olarak dinlenmeye ihtiyaç duyuyor. Bu sebeple yıllık izinin anayasanın ellinci maddesinde tüm çalışanlara tanınan anayasal bir hak olarak tanımlanması sebebiyle üst düzeyden güvence altına alınmıştır. Kişinin kendisi, yani işçinin kendisi tarafından dahi bundan vazgeçilmesi mümkün olmayan bir hak olarak karşımıza çıkmıştır. Bununla ilgili Yargıtay kararlarında işçinin çalışırken yıllık izine göndermek yerine ücretinin verilmesi, işçinin çalıştırılması halinde bunun işçinin yıllık izin hakkının ortadan kaldırmayacağını belirtmektedir. Yargıtay'ın en son aldığı kararda işçi çalışmaktayken yıllık izin kullanmaksızın sadece yıllık izin ücretini alması anayasal bir hak olan yıllık izin hakkını ortadan kaldırmaz. Bu nedenle işçinin izin ücreti almış olsa dahi ücretini aldığı bu yıllık izni fiilen kullanmamış ise iş akdi feshinden sonra tekrar talep edebilecektir diye Yargıtay'ın en son aldığı karar.
Peki yıllık izne kazanmak için, hak kazanmak için işçinin aynı iş yerinde ne kadar süreyle çalışması gerekir?
Gökçe Hanım, yıllık izne hak kazanmanın ilk ve temel koşulu işçinin aynı iş yerinde bir tam yıl süreyle çalışmış olması gerekiyor. Bunun dışında çalışanın aynı işverene ait farklı iş yerlerinde yaptığı çalışmalarda söz konusu ise yıllık ücretli izin hesabı yapılırken bu iş yerlerinde geçirilen süreler toplanır. Aynı işverene ait bir ya bir ya da birden fazla iş yerinde geçirilen sürelerin toplamı bir tam yılı geliyorsa işçi izni hak etmiştir. Burada önemli bir konu daha var. Deneme süresinin bu bir yıllık süre içerisinde değerlendirip değerlendirilemeyeceği. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu kapsamına gelen iş yerlerinde çalışan işçilerden iş yerine girdiği günden, yani S S K'sının fiili olarak çalışmaya başladığı günden başlayarak deneme süresi dahil olmak üzere en az bir yıl çalışmış olan iş yerindeki işçinin bir yıllık kıdemini dolduruyorsa işçi izin ücreti, izin hakkını elde eder.
Sigorta bildirimini esas alıyoruz o zaman bir yılda.
Evet, evet. Fiilen çalıştığı, zaten sigorta bildirimini esas almamız gerekiyor. Fiilen çalışma olmazsa sigorta bildirimi de olmayacaktır. O zaman kayıt dışı olarak değerlendirilecek.
Olmayacaktır. İşveren işçilerin yıllık ücretli izinlerini gösterir, izin kayıt belgesi tutmak zorunda mıdır?
Evet, bu da çok önemli bir konulardan bir tanesi. Şimdi yıllık iznin kullandırıldığına dair e, ispat yükü işverendedir. Bununla ilgili kanunda, İş Kanunu'nun elli altıncı maddesinin son bendinde işveren iş yerinde çalışan işçilere yıllık ücretli izin belgelerinin izinlerini gösterir, izin kayıt belgesi tutmak zorundadır. Aynı zamanda yıllık ücretli izin yönetmeliğinin altıncı maddesinde işveren iş yerinde çalışan işçilerin yıllık ücretli izinlerini gösterir, izin kayıt belgesi tutmak zorundadır da. İlgili kanun maddelerine göre de ve işçinin ispa, iş, izin kullanmasını işverenin ispat yükü işverende olduğu için bu nedenle bu kayıtları tutma zorunluluğu bulunmaktadır.
Kendi açısından da olumlu olacağı için herhalde.
Evet, evet. Özellikle ihtilaflı durumlarda bunların e, ortaya çıkıp mahkemeye sunulması önemli bir konu oluyor.
Yıllık izin talep formunun imzalanmış olması talep edilen iznin kullandırıldığı anlamına gelir mi? Aynı zamanda yıllık iznin kullandırıldığı hususunda ispat teşkil eder mi?
Gökçen, bu da önemli. Ee, bizim e, yaptığımız denetimlerde e, çok rast, rastladığımız bir konu. Kişiye yıllık izin talep formu diye işçiye imzalatılıyor. E, yalnızca talep formu yazıyor üstünde. İşçi de işveren de bunu imzalıyor. Talep, işçinin yıllık izni talep etmesi anlamına geliyor. Yargıtay bu konuda e, e, şöyle bir kararı var. Talep formunda yer alan sürelerde işçinin izin kullanmış gibi değerlendirilme, değerlendirilmesi hatalı diyor. Sonuç olarak e, yıllık ücretli izin kullandırıldığın ispat yükü demin de söylediğimiz gibi işverende olduğu için işveren işçiye yıllık ücretli izin verildiğini ilgili kanun maddelerini yukarıda saydık. E, izin defteri ya da yazılı bir belgeyle ispatlaması gerekiyor.
Kişinin yıllık izin kullanılıp kullanılmadığı tanık beyanlarıyla ispatlanması mümkün değildir. Dolayısıyla yıllık ücretli izni kullandırıldığı izin defteri dışında usulüne uygun olarak düzenlenmiş, işveren tarafından, işçi tarafından imzalanmış yıllık izin formları ile ispatı mümkündür. Bu nedenle işverenlerin özellikle e, bila istisna, yani kişi, genel müdür vesaire gibi e, e, kim olursa olsun izin kayıtlarını tutmak e, zorundadır ilgili kanun maddelerine göre de.
Gelelim en çok merak edilen soruya. Akdi tatil günleri olarak kabul edilen cumartesi günleri yıllık ücret izin süresinden sayılır mı?
Şimdi Gökçe Hanım, bu gerçekten çok tartışılan bir konu. Ee, özellikle e, Yargıtay dairelerinin bile farklı kararlar verdiği bir konuydu bu. Şimdi önce e, yıllık izin açısından bir bakalım. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun elli altıncı maddesinde şöyle düzenlenmiştir. Yıllık ücretli izin günlerinin hesabında izin süresine rastlayan ulusal bayram, hafta tatili, genel tatil günleri izin süresinden sayılmaz denilmiştir. Yine dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu kırk altıncı maddesinde ise hafta tatili şu şekilde açıklanmıştır. Ee, altmış, e, İş Kanunu altmış üçüncü maddesine göre belirlenmiş olan iş günlerinde çalışmış olması koşuluyla yedi günlük zaman dilimi içinde yirmi dört saat dinlenme hakkının bulunduğu belirtilmiş. İşçinin hafta tatili gününde çalışma karşılığı olmaksızın bir günlük ücrete hak kazanacağı da kırk altıncı maddede açıklanmıştır. Şimdi kanunda hafta tatili olarak genel bir düzenleme yapılmıştır. Ancak e, demin de bahsettiğimiz üzere kimi iş yerlerinde haftada beş gün çalışılmakta, iki gün tatil yapılmakta. Kimisi ise de altı gün tatil e, çalışılmakta, bir gün tatil yapılmaktadır. Bu durumda ilk akla gelen haftada beş gün çalışan iş yerlerinde cumartesi günlerinin yıllık izin süresinden sayılıp sayılmayacağı tartışma konusu haline gelmiştir. Ve işçiyle işveren arasında uyuşmazlıklar başlamıştır. Demin de bahsettiğimiz üzere, demin de bahsettiğimiz üzere e, Yargıtay bununla ilgili e, daha önce yirmi iki hukuk dairesi vardı malumunuz. Bir de dokuz vardı. E, yirmi iki e, ilgili e, lağvedilmeden önce farklı bir karar, dokuz ise farklı bir karar veriyordu. Daha sonra yirmi ikinci Hukuk Dairesi'nin lağvedilerek birleştirilmesi sonucu ve en son çıkan Yargıtay kararlarına göre de e, uygulanmanın, uygulamanın şu şekilde olması gerektiği belirtilmiştir. Şimdi Kural olarak cumartesi iş günüdür. Akdi tatil olarak cumartesi günleri yıllık izin süresine eklenmez. Yani başka bir anlatımda anlatacak olursak, cumartesi günleri akdi tatil günü olarak işçi çalışmadığı takdirde yıllık ücretli izin süresine ilişkin hesapta hafta tatili olarak değerlendirilmez. Bu hükme göre fiilen haftada beş gün çalışan ve cumartesi gününde akdi tatil günü olduğunu kabul edilerek çalışmadığı durumlarda yıllık ücretli izin hesabında cumartesi günü hafta tatili olarak değerlendirilmez. Yani fiili olarak e, haftada beş gün çalışıyor. Bununla ilgili bununla ilgili e, iş sözleşmesinde ve e, diğer toplu iş sözleşmesinde herhangi bir e, husus belirtilmemiş. Sadece fiili olarak haftada beş gün çalışıyor. Yargıtay diyor ki bu yıllık ücretli izin hesabında cumartesi günü hafta tatili olarak değerlendirilmez. Fiilen beş gün çalışsa bile. Dolayısıyla cumartesi gününün yıllık izin kullanmış sayılır. Yıllık izin süresinden düşülür. Yani pazartesinden pazartesiye yedi gün tatil yapan işçinin pazar günü atlanarak altı gün izin yapmış olduğu kabul edilir. Fakat cumartesi günü hafta tatili olarak kararlaştırılabilir. Yani belirttiğimiz şey şifahi değil, e, yazılı olarak bireysel ve toplu, aynen öyle, bireysel ve toplu iş sözleşmeleriyle cumartesi ve pazar günleri hafta tatil günü olarak belirlenmişse İş Kanunu'nun ilgili maddesi gereği her iki gün yıllık izin süresinden sayılmaz.
Sözleşmesel olarak mı?
O zaman iki günde hafta tatil sayılır. Başka bir anlatımla da anlatacak olursak yıllık izin kullanma dönemi içerisindeki cumartesi ve pazar günleri kullanılan izin süresinden düşülür. Yani Yargıtay bu hükümle cumartesi gününün bireysel ve toplu iş sözleşmeleriyle hafta tatili olarak ilan edilebileceğine dikkat çekmiş. Cumartesi pazar günleri hafta tatili olarak belirlenmişse iş sözleşmeleri ve toplu iş sözleşmelerinde bu iki günün yıllık izin sürelerinden düşürülemeyeceğini belirtilmiş. Başka bir ifadeyle demin verdiğimiz örnekten değerlendirirsek yedi gün tatil yapan bir hafta tatile çıkan kişinin beş gün izin kullandığını sayacağız. Ancak bireysel ve toplu iş sözleşmesinde cumartesi gününün hafta tatili olarak değerlendirildiği fakat başka bir maddede bunun e, bugünün yıllık izin hesabında iş günü olarak sayılacağı ve izin süresinden düşürülmeyeceği şeklinde açık bir e, ayrı bir madde varsa o zaman bu hüküm geçerli sayılmalı. Yalnızca beş yerine altı gün olarak düşünmeli. Yani özetleyecek olursak, fiilen haftada beş gün çalışan ancak bireysel ve toplu iş sözleşmesinde hiçbir hüküm bulunmayan hallerde cumartesi günleri yıllık izin kullanmış sayılacak. Yani yedi gün kişi izin kullandıysa pazar gününü düşürecek, altı gün cumartesi de iş günü olarak kabul edilecek. Fiili olarak haftada beş gün çalışsa bile. Fakat demin de bahsettiğimiz üzere bireysel ve toplu iş sözleşmesinde cumartesi günü hafta tatili olarak kabul edilmişse cumartesi günleri yıllık izin kullanmamış sayılacak.
Gayet net bir şekilde açıkladınız. Teşekkür ediyorum.
Ayrıca şöyle bir şey eklemek istiyorum. yedi gün izin kullanan işçi, örnek veriyorsak, toplu iş sözleşmesinde ve bireyselde varsa örnek olarak yedi gün yerine beş gün kullanmış olarak sayılacak. Cumartesi ve pazar günleri düşürülecek. Fakat yine aynı sözleşmede hak, akdi tatil olarak değerlendirilip yıllık izin hesabından düşüleceğiyle ilgili ayrı bir madde varsa bu sefer yedi günden işte yalnızca pazar günü düşüreceği kabul edilecektir. En son e, Yargıtay'ın ilke kararı ve Yargıtay'ın son kararlarına göre akdi tatilin değerlendirilmesi bu şekilde değerlendirilmiştir ve bu da büyük bir sorun olmaktan artık çıkmıştır.
Başlarım.
Çok net bir şekilde açıklığa kavuşmuştur.
Çok teşekkür ediyorum. Peki yıllık izinin kullandırılması ile ilgili sizin ekleyeceğiniz hususlar var mı?
Ben teşekkür ediyorum. Yani yıllık izni kullanması ile ilgili e, bizim ekleyeceğimiz konu şu. Özellikle yıllık izinler on günden az kullandırılabilir mi? E, diye ve bu e, konu e, haklı fesih olarak geçerli olabilir mi? Veya kaça bölünebilir diye bir e, sorular geliniyor. Bununla ilgili iki bin on altı yılında resmi gazetede e, bir kanun yürürlüğe girildi. dört bin sekiz yüz elli yedi e, İş Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde öngörülen izin süreleri tarafların, yani buranın altını çizmek gerekiyor, tarafların anlaşmasıyla bir bölümü on günden aşağı olmama, olmamak üzere bölümler halinde kullanılabilir şeklinde değiştirildi. Üçüncü fıkrada yapılan bu değişiklik eski fıkrada yer alan izinlerin en fazla üçe bölünebileceği hükmü kaldırılmış, yıllık izinlerin bölümler halinde kullanabileceği ifade edilmiş. Ayrıca izinlerin en fazla kaç parçada kullanılabileceğine dair bir üst sınır konulmamıştır.
İzinlerin bölünmesi için bu çok önemli. Tarafların karşılıklı anlaşması, yani iki tarafında işçi ve işverenin de anlaşması hususu korunmuştur. Yine eski fıkra, kanunda kalan fıkrada e, hükmünde yer alan izin parçasının en az bir e, izin süresinin on günden az olmaması şartı korun, e, korunmuştur. Son olarak şunu da belirtmek gerekiyor. E, yıllık izinin parçalı olarak belirttiğimiz şekilde kullanılması durumunda iki bin yirmi üç yılı itibariyle e, işçi başı bin altı yüz seksen üç lira idari para cezası var. Bu da e, ciddi bir rakam. E, bunun da değerlendirilmesi gerekmektedir.
Değerli katkılarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar size ve abonelerimize iyi yıllar diliyorum. Sevgili abonelerimiz,
Ben de bütün abonelere iyi yıllar diliyorum, sizlere de.
evet, sevgili abonelerimiz, söyleşilerimiz ve daha fazlası için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.